seni öyle severim ki gözlerine inanamazsın bir anda kalbinin sesi olurum baktım her yerde canımın içi canımın içi yalvarırım uzanıp tutuver ellerimi yalvarırım yaşayalım eskisi gibi yalvarırım senden eksik etme beni Canımın içi Canımın içi Yanlarım Uzanıp tutup ellerimi Yanlarım Yaşayalım Eskisi gibi Yanlarım Senden eksik etme Beni için canım